Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın.
Hüsnü öğretmen değil mi?
Evet.
Ben Ceylan'ın babasıyım.
Memnun oldum. Çok akıllı bir kızınız var.
Teşekkür ederim. Müsaade ederseniz sizi okula kadar bırakayım.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti? Yolumun üstü. Üstelik bir konuda fikrinizi almak istiyorum. Okula gitmeden önce sakin bir yerde oturur laflarız.
Derse geç kalmayayım.
Altımızda araba var. Merak etmeyin. Mesai saatlerinizin dışında seyyar satıcılık yaptığınızı duyunca size bir teklifte bulunmaya geldim.
Demek onu da duydunuz.
Duyduk ve çok da takdir ettik. Benim matbaam var. Biliyorsunuz on beş gün sonra Şeker Bayramı. Biraz e, yanlış hesap yapmışım galiba. Elimde her çeşitten epeyce tebrik kartı kaldı. Bunları elimden çıkarmam lazım. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Tabii, memnuniyetle yaparım. Benim için de yeni bir iş sahası. Ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik kartları.
Aa bak televizyondaki adam. Hadi kartlarımızı ondan alalım.
Bayramlık tebrik kartları.
Bize yardımcı olur musunuz?
Buyurun memnuniyetle.
E, sözlüme bir kart yollamak istiyorum. Kendisi köyde öğretmendir.
Ne olursa olsun sakın köyden dönmesin. Hayatı orada arasın.
Ben de bir kart istiyorum.
Buyurun seçin.
Yok, siz seçin. Borcumuz?
Bunlar benden olsun.
Ay yo olmaz öyle şey lütfen.
Ay yok, olmaz öyle şey. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi işler.
Hüsnü öğretmen, çocuklara bir resminizi verir misiniz?
Lütfen bir resminizi verir misiniz?
Hiç yok yanımda. Bir dahaki sefere.
Yokmuş çocuklar.
Heh.
Eh, bir dahaki sefere diyor bakın.
Ya. Eh, ne yapalım?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Keşke her ay bir bayram olsa. Maaşımın beş misli para kazanırdım. Kalk ayağa bak. Yürü. Ayağını sıkan bir yeri var mı?
Yok baba.
Hüsnü, bu oğlanın ayakkabısı biraz büyük galiba.
Yahu, mahsus büyük aldım hanım. İleride de giyebilsin diye. Hele yeni bir iş çıksın, onu da öğreneyim. O zaman üstünüze başınıza alırım.
Sen öğretmen değil misin baba?
Herhalde.
Ee, ne biçim öğretmenlik bu? Öğreteceğin yerde öğreniyorsun.
Büyük şehirde adama geçinmeyi öğretiyorlar oğlum. Okul gelecek hafta tatile giriyor. O zaman sabahtan akşama kadar çalışıp iyi para kazanacağım.
Hey, yaşasın aslan babam.
Sultan cariyeleri ha?
Nein.
yirmi mark.
Nein.
on beş mark.
Nein.
on iki buçuk.
Nein.
Zeyn mark.
Jawohl.
Heh.
Çok ucuza gitti. Memleket turizmine feda olsun. Haydi sultan cariyeleri, haydi. Kazaklara bak, gel abicim, gel. Seç beğen al. Gel abi, kazağın iyisi burada. Buyur abicim, gel abicim. Kazağa bak, en ucuzu burada. Buyur abicim, tam üstüne göre gel abi. Ee, büyük tüccar. İşler nasıl? Sana çalışmanı istemediğimi söylemiştim. Hele seyyar satıcılık.
Kötü bir şeyse sen niye yapıyorsun?
Kötü bir şey demedim. Ama sana göre değil.
O zaman başka bir iş bul bana.
Niye ille de çalışmak istiyorsun? Gez oyna, tatili hak ettin sen.
Ama okul açılınca bana yeni önlük, çanta, kitap, defter, eşofman lazım.
Sen kazandığın parayla bunları mı alacaksın?
Hı hı.
Peki çalış o zaman. Ama sokaklarda değil. Şu bizim Manav Ahmet'le bir konuşayım. Onun tanıdıkları vardır. Belki yardımcı olur.
Sağ ol babacığım.
Ama bir şartla. Kız kardeşinin okul ihtiyaçlarını da sen karşılayacaksın. Söz mü?
Söz ver abi, söz ver. Söz.
Demek ki kalmış kumaşları kendimiz dikerek değerlendirebilir ve çok güzel elbiseler yapabiliriz. Dilerseniz bu konuda bir de örnek görelim.
Nasıl, yakışıklı oldun mu?
Hmm, harika. Çocuklar, huzurlarınızda dünyanın en yakışıklı erkeği.
Bravo!
Hayda! Top atan tüccarın malları bunlar. Beğen beğendiğini al. Sudan ucuz bunlar. Gel, gel!
Tırırt, eyvah basıldık. Gittiler mi? Gittiler mi?
Gittiler. Yarın biz de bir doktora gidelim Hüsnü. Senin halini hiç iyi görmüyorum.
Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı.
Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı.
Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
<laughs> Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam, ben kendim gidiyorum.
Elli bir.
Kaybettin on beşte abi.
Biz de on beşe çekiyoruz lan.
Abi on yediye çekiyordun.
On beş dedim sana.
Gözünü seveyim abi, on yedi idi.
On beş dedim sana ulan, yürü bakayım deve!
on yedi. Hadi bas ulan!
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler he?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba.
<laughs>
Oh. <laughs> Taş kasaplı. Bizimkilere tavşan kanı üç çay yap bakayım.
Oldu Mustafa. Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada, gene işten mi kovuldun?
Hayır. Bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Ergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba.
Merhaba!
Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.
Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la seksen Mercedes'le bile çekilmez. Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Hadi.
Eyvallah taş kasaplı. Üstü kalsın, eyvallah.
Böyle yürümez.
Ne olacak yürümesi?
Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı nasıl?
Hmm, para basıyor, para!
Banka!
Biz de öyle bir yer açacağız ki...
Allah be!
Bu iş sermaye ister.
Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız.
Neyle?
Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
E sonra?
Ulan döverim seni.
Oh!
Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
İçelim ama bende yetmiş beş lira var. Ver bakayım. Garson! Bize karides kokteyl de getir.
Ağır ol be!
Hop, hızlı gidiyorsun.
Bildiğin gibi değil. Çok seviyorum.
Ateş bacayı sardı desene.
Ne olacak bunun sonu? Sende yok, onda yok. İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum.
Sizin, sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman. Diyorum ki önce bir valideyi yoklayayım. Kirli çıkıdır. Sonra senin memleket gibi dayım var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum.
Madem öyle isteriz bir defa.
Hadi öyleyse. Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Siloda kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir.
Üçümüz bir yandan eti yoğururuz, bir yandan piyazlar tabaklara.
Saat on bir dedi mi müşteriler düşmeye başlar ufaktan. Dükkanda yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde bin papel kazansak... E, şey...
Ee, ayda eder otuz bin.
Dayım...
Kral oluruz be!
E, yarısını yesek?
Boş versene oğlum. On binini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye yirmi bin kalır senede...
Yüz bin, yüz yirmi beş...
Yirmi bin, on ayda iki yüz bin, iki ayda kırk bin, iki yüz kırk bin.
Heh, on senede iki milyon dört yüz bin. Ağır olun oğlum oğlum. <laughs>
Onu bunu bilmem de birer elbise diktiririz.
Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yakışır ha! <laughs>
Ayakkabılar gıcır gıcır.
Peşimizde karılar, kızlar, nah böyle!
Uh, elini sallasan ellisi.
<laughs> Sırma tellisi, oh be!
Oh, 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 oh.
<laughs> Hadi be ne duruyoruz, afiyet olsun!
Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabii gelecek.
Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine!
<laughs> Hadi şerefe.
Oh be, iyi ki geldik.
Gelmesine geldik de mühim olan gitmesi.
Sen ufaktan ufaktan kır bakayım.
Hı. Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum.
Sigaracı! Söyle garsona hesaba ilave edip getirsin. Al canım kardeş.
Sen nereye?
Kubura mı düştü şuna bir bakayım.
Ha bak bak.
Gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim. Kendine dikkat et, olur mu?
Olur.
Şimdi geliyorum.
Git gel.
Canım benim. Hı.
Hesap.
Ha?
Ne oldu, Murat nerede?
Neredeyse gelir. <laughs> Ah! Eyvah!
Bırakın be! Bırakın diyorum ya! Bıraksanıza be! Bırakın lan! Oh! Of be!
<laughs> Ne oldu lan gömlekle ceket?
Boş ver, kaç kere çıplak kalmadık mı?
Hiçbir bok olmaz ona. Önümüz yaz, serin serin dolaşır ayı. <laughs>
Ulan siz yok musunuz?
Ne vuruyorsun lan arkadaşıma ha? Döverim ha vallahi.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz.
Esmerim
Biçim biçim, ölürüm esmer için.
Ey Allah be! Ey Allah! Ey Allah be! Ah ulan! <laughs>
Gel oğlum. Gene içmişsin oğlum.
İş toplantısı, yani iş icabı içtik. Takma kafanı canım anam, gel seni öpeyim. Sen bir tanesin.
Ah oğlum, ah!
Gel bir daha öpeyim. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için, alem alem.
Hemen uyu da dükkana geç kalma. Remzi efendi kızar.
Boş ver anne, kızarsa kızsın.
Yoksa oradan da mı kovuldun evladım?
Kovulma değil, istifa.
Neden be oğlum? Ne olacak bu işin sonu?
İçtiğine göre bir halt karıştırdı gene.
İşten çıkmış.
Çıkar hayvan, nereye yerleştirsen bir şey icat ediyor kovulmak için.
Siz gidin, ben gelirim. Çabuk gel.
Utanmıyor musun sen böyle konuşmaya, he? Topa mopa niyetliysen kırarım bacaklarını, otur yerine de çayını iç.
Bırak da oynasın çocuk be baba.
Pabuca iki çivi vurdular mı yüz kağıt. Para senin cebinden çıkmıyor. Futbol mutbol diye çocuğun zihnini çeleceğine, girdiğin işte dikiş tutturmaya bak. Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
<laughs> Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz.
<laughs> Ey Allah'ım, bu iş yokluğunda rica minnet nereye yerleştirsem yüzüne gözüne bulaştırdı. Öf be, bıktım artık be!
Efendi! Para bırakmadan nereye gidiyorsun?
Daha dün yüz lira verdim ya.
Yüz liranın ne hükmü kaldı ki?
Aygır gibi oğlum var. Önüne kanat gereceğine ondan iste biraz daha. Al şu elli lirayı, idare etmeye bak.
İdare ede ede kandile döndük. Mustafa! Mustafa! Baban gitti, gel çayını iç!
Sen bakma babana. O da haklı. Kolay mı bu pahalılıkta?
Doğru. Biz de onun için iş kuruyoruz.
Hmm.
Köfteci dükkanı açacağız.
Neyle açacaksınız oğlum? Hangi parayla?
Hani senin bileziklerin var ya. Bak gör anne, bir aya kalmaz üç katı bilezik alırım sana. Tamam mı?
Ah evladım, olsa da versem. Bu pahalılıkta bilezik mi kalır bizim gibi fakir fukarada?
Hadi. Yürü yürü.
Merhaba dayı. Öpeyim.
Tamam tamam, sağ ol. Hayrola böyle cümbür cemaat?
Tanıtayım dayı. Mustafa, bu da Murat, arkadaşlarım.
Ee, anlat bakalım, işler nasıl?
Ben de onun için geldim dayı. Arkadaşlarla bir köfteci dükkanı açacağız da.
Aferin, aferin oğlum. İşinize dört elle sarıldınız mı, geçinip gidersiniz.
Para da biriktiririz.
Tabii. Yalnız itliği uğursuzluğu sahibine bırakacaksınız. Senin müsrif, ayyaş bir baban vardı. Sen ona çekme sakın.
Çekmem sayende dayı.
Allah'ın sayesinde. Dinle. İşe başlamadan önce güzelce yıkanıp abdest al. Sonra bir camiye git. Allah'ım de, senden başka sahibim yok. Dayım da sıfırdan başlamış. Kuruş kuruş kazanıp kazandığını tutmasını bilmiş de. Beni de onun gibi adam sırasına sok. Babam gibi serseri yapma.
Peki dayı, e, sonra da size gelirim, küçük bir sermaye lütfedersiniz.
Ne? Sermaye mi? Çıldırdın mı sen? Çıldırdın mı? Baban zamanında avucuma ne tükürdü ki, şimdi oğlunun suratına süreyim. Kepaze herif, az yiyeydi de!
Kısa kes be! Yani şimdi sende Sülo'ya verilecek para yok mu?
Yok!
Yok ol öyleyse pis herif. Deminden beri bir de çocuğun ölmüş babasına dümdüz gidiyorsun. Puh!
Ben... Polis! Polis!
Al sana!
Allah'ım! Allah cezanızı versin!
Yattı takım.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Eskiden ne halt ediyorsak onu.
Boş verin be! Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be! <laughs>